Baba, istediklerimi aldın mı? Baba, beni falan yere bırakır mısın? Baba, bana biraz harçlık verebilir misin? Baba, beni falan yerden alabilir misin? Baba, arkadaşlarımla tatile gitmek istiyorum. Para verebilir misin bana? Baba, seninle özel bir konu konuşabilir miyim? Baba, doğum günümde ne aldın bana? Ben PlayStation dört istiyordum ama bu ne? Uf. Baba, baba.
Baba, baba, baba. Hep baba baba dedik. Ama bir defa olsun baba benden bir isteğin var mı demedik, diyemedik. Bir de hep hatalarını aradık babamızın. Ondan bana ne kaldı ödemem gereken borçtan başka dediniz de sen yanımdasın ya, bu bana yeter babam diyemedik. Böyle söyleyince şimdi bu zamanda babana bile güvenmeyeceksin diyenlere ne kadar sinirlendiğinizi duyar gibiyim. Ne diyor şair? Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, kör oldum. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu. Kör oldum. Maalesef babalar ölünce dünyanız kararır. Sırtınızı dayadığınız dağınız yok olur, yıkılır. Baba cennetin orta kapısıysa dileyen kırsın, dileyen sırtında taşısın. Biliyorum ki beni küçük yaşta ya da ona ihtiyaç duyduğum zamanda terk edip giden babayı ben şimdi ne yapayım dediniz belki de. Bir de şu var sevgili dostlar. İnternet ve sosyal medyada hep karşımıza çıkan birçoğumuzun şöhretinden dolayı yakından tanıdığımız sanatçılar var. Onların hani magazinini sevdiğimizden dolayı babalarıyla ilişkilerini de hep merak ederiz. Ve babalarıyla ilişkilerinin sorunlu olduğu gördüğümüz birçok sanatçı var. Bunlara bakar üzülürüz. Ama sonunda onların pek çoğunun babalarıyla tekrar barışıp mutlu olduklarını görürüz. Hatta bazıları o kadar ileriye götürürler ki babalarını başlarında tac ederler. O babasız yaşadıkları dönemleri hayatlarında büyük bir kayıp olarak anlatırlar mülakatlarında. Hani Türk sinemasında mutlu sonla biten filmler var ya, onlar gibidir aslında. Onlarla beraber biz de mutlu oluruz. Ne güzel değil mi? Ama babalara da bir çift sözümüz var. Hep onlar haklı çıkacak değil ya. Aslında yaşına, baba oluşuna ve baba hakkınadır hürmetimiz.
İbretlik bir hikaye okumuştum. Şimdi nerede okudum tam hatırlayamıyorum. Ama beni gerçekten etkilemişti. Hikayede babası oğluna karşı öyle ilgisizdir ki aklına düşerse arada bir buz gibi ne haber der, geçermiş. Oğul da aynı duyguyla, soğuk bir tavırla iyiyim diye karşılık verirmiş. Oysa oğlu arkadaşlarından dinlediği baba ilgisinden öyle mahrum kalmış ki babasına içten içe kızdığı bile oluyormuş. Neden beni bir kere kucağına almadı ya da baba şefkatiyle şöyle sarılıp beni öpmedi diye de için için üzülürmüş. Bana olan sevgisini rüyamda bile görsem buna razıyım dediği de olurmuş bazen. O kadar baba ilgisine muhtaç, o kadar baba ilgisinden mahrum bir çocuk. Oğlu bir gün okuldan dönüyor. Site bahçesinde kaykay var. Kaykaydan kayıyorlar arkadaşlarıyla beraber. Ve çocuk kaykaydan kayarken bir anda ayağı takılıyor ve ayağı sıkıştığı yerden çıkmayınca da asılı kalıyor. Ve orada babası balkonda onu izlemekte olduğunu biliyor. Aslında şöyle ayağını biraz çekse kurtulacak. Bunu da biliyor çocuk. Ama fırsat bu fırsat diyor. Acaba babam beni gerçekten seviyor mu diye düşünüyor. Ve baba beni kurtarır mısın? Baba imdat diye bağırıyor. Babası balkondan bir telaş koşarak aşağıya iniyor ve oğlunun yanına geliyor. Oğlunun belinden sıkıca kavruyor. Oğlum ben geldim, bırak kendini diyor. Oğlu diyor ki babacığım bırakamam. Oğlum sen bana güvenmiyor musun? Ben yanındayım, bak korkma, endişelenme, seni sıkıca tutuyorum, ellerini bırak, düşmeyeceksin diyor. Oğlu biraz tebessüm ederek diyor ki babacığım gücüm yetene kadar ellerimi bırakmayacağım. Ve sen bana ilk defa sarılıyorsun. Ben bu anı ölümsüzleştirmek istiyorum.
Evet sevgili dostlar, baba şefkati bu kadar önemli. Bir düşünür der ki, babanın rolü yüz öğretmeninkine bedeldir. Unutmayın ki çocuğunuzun gözü kulağı hep üzerinizdedir. Tıpkı şairin dediği gibi. Hayatta ben en çok babamı sevdim. Karaçalılar gibi yardan bitme bir çocuk. Çarpık bacaklarıyla ha düştü, ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Balzac der ki, bir baba kendi mutluluğundan çok çocukların mutluluğu ile mutlu olur. Fazla söze ne hacet. Hani babalarıyla küs olan sanatçılarımızdan bahsetmiştik. Belki de kendilerince haklılardı. Ama bu küsen sanatçılar ne yaptı biliyor musunuz? Babalarını affetmekle kalmadı. Bir de maaş bağladılar. Ne mutlu o evlatlara. Yazar diyor ki, en işe yaramaz ama hayatta olan bir baba, en ünlü ama ölmüş bir babadan bin kere daha iyidir. Unutmayalım ki insan babasına borçlu olduğu saygıyı ancak baba olunca duyar. Ama biz yine de şimdiden söyleyelim. Dünyanın neresinde bir baba varsa günü kutlu olsun.